Arkadaşlar en son hatırlarsanız Lance'i Diaz kaçırmıştı. Biz de onu kurtarıp hastaneye bırakmıştık. Şimdi Diaz'ı öldürme göreviydi bu herhalde. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Diaz'ı öldürmeye geldik. Diaz'ın malikanesine basacağız. Gel gel. Gel Lance baba gel. Getirdim mi emanetleri? Getirdim mi emaneti?
Guns and cannons in the trunk. Holy shit, where'd you get all this stuff?
Bakayım. Nereden aldın lan bunları?
Save it for a rainy day. <laughs>
Ha, birikim yapmış.
Yeah, I like.
Beğendim mi diyor, beğendim diyor da. Güzel baba, ver tüfeğimizi. Diaz baba ne yapıyorsun? Bu arada Diaz'ın çetesini oyunda hiç görmedik. G T A dört versiyonunda yani. Kimlerle çatışacağım bilmiyorum. Şimdi oyuna ekleyecekler mi?
Crawling with assholes, be careful.
Evet, eklemişler.
Don't worry, Tommy.
Arka, bana hemen cevap verdi.
I'll cover you.
Kanka sen beni koruyamazsın. Ben önce kendini... Patronunuz nerede la? Dünü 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 dünü. Yat aşağı kardeşim benim. Sen pezevenge bak. Bak bak headshot. Hop öldü. Hop öldü. Gelme. Öl. Oğlum M P beşi sıkıyorlar ha. Daha yok değil mi kimse? Bunlar ne? Alalım arkadaşlar ya, mermi lazım. Gel Lance gel. Gel geri zekalı Lance gel. Sen ne anlamışsın adam öldürmekten, gel. Bura açılacak mı şimdi? Yo, nereden? He. Kapı kilitli. Başka bir rota deneyeceğiz. O arka şeyden gireceğiz değil mi bu? Neydi? Havuzu vardı, havuzu. Havuzundan gireceğiz. Arkadaşlar videoyu şu anda Ramazan'da çekiyorum. Hepinizin şimdiden e, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. E, daha şimdiden hayırlı Ramazan bayramları da diyorum. Ha. Bak şimdiden bayramınızı da kutluyorum. <laughs> Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Çünkü bilmiyorum bayramda video çeker miyim, çeker, yani çekmem mi, artık duruma göre. Şimdiden onu da kutlamış olayım. Ramazan'da var ya o kadar güzel zaman geçireceğim ki şimdi bu oyuna girdim ya. Güzel oluyor Ramazan'da. Kimse yok değil mi lan? Ananı sikeyim ya.
Five seconds to live, buddy.
Bir yerden ateş ediliyor. Oğlum gelsene Lance. Lan.
Get behind something.
Nerede o?
Watch my back.
Lance gel koçum ya. Hızlı gel yalnız Lance. Adamı şey yapmamız lazım. Canını yarıya indi amına koyayım ya. Buradan buradan çıkma gel. Yürü gel. Ee, şuradan gireceğiz zaten.
You took the risk. Here's the reward.
Daha yok galiba. Ne amına koyayım? Ay suya bak. Koçum gel buradan girelim gel. Gel. Burada birisi var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle ben açarak gireyim de. Şöyle gidelim abi. Şöyle gidelim, garantimiz olsun bizim, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
This shit.
Aynı zamanda videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Türkiye'de şu an benden başka kimse bu, bu, bu şeyin, bu modun serisini yaptı mı bilmiyorum.
Me. Take a look around.
Belki yapan da vardır da.
This prick is shit out of luck.
Nasıl sağa geçtim? Ah.
Get off of me!
En üste çıkmaya burada gerek var mı? Şuradan gideceğiz biz. Buradan villaya giriyor çünkü en üst çatıya çıkıyor.
Keep Dodge the fucking bullets.
Öl. Öl kardeş.
You want some more? I broke my knee, man. You win.
Mermim bitti. Aa, Diaz geliyor. Diaz'ı var ya böyle.
Do you really want to shoot me again?
I've come to take over your business.
İşini bitirmeye geldim Diaz diyor.
Tommy, you betrayed me, you idiot. I'm gonna kill you real soon.
Tommy bana ihanet ettin. Seni öldüreceğim.
You've been a pain in my ass.
Çık. Tamam.
You are going down, my friend.
Öl.
You want more?
Öldü. Öldü pislik öl. Güzel. Görevi tamamladık arkadaşlar.
You stupid pricks!
Diaz öldü.
My beautiful house! Look what you done to it!
<laughs>
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Sıkın kafasına bitsin gitsin bu iş.
Say goodnight, Mister Diaz.
İşte bu. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Biz sıcak yedik gerçi. Çok hızlı aldık intikam ama olsun. Ne yapayım bunu ben? Aa, telefon çalıyor.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists.
Bir sürprizim var. Aa, kayıt stüdyosunu orada Emin'in artistleri.
Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya?
Gel bizi ziyaret et.
See you later.
Şey, pa göreve girdim. Ananı sikeyim.
Oh, we gotta redecorate this place.
Neyse.
We gotta make it look older.
Tamam.
I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in?
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me.
Doğru, evet.
Time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye.
<clears throat>
Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we should try bribery.
Yani
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make 'em scared. I'll be back here in five minutes.
şimdi artık Diaz'ın işleri bize kaldı. Diaz'ın işlerini bizim yönetmemiz gerekiyor. Bu yüzden e, Diaz'ın bütün işlerine gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Daha önce de oynadığımda aklımda öyle kalmış. Benim zırhım var. Zırhım azalmış ya. Zırhı da alsak güzel olur. Burada bilmiyorum şey yaşanıyor muydu. Neyse, hazır girmişken V görevini yapalım. Ben o şeyden bahsetmeyi unuttum. Tam ondan bahsedecektim. Arkadaşlar oyunun başındayken iki tane telefon geldi. Bunun bir tanesi Cortez'dendi. Fransızlarla alakalı bir problemi varmış. Gel yardım et dedi bana. Ee, diğeri de telefon görevi bizi aradı. Onu söyleyeyim dedim çünkü haritada gözüküyorlar. Bu görev bittikten sonra da göreceksiniz. Onlara gideceğiz. Tap tabi rap tap tabi rap tap tari tap tari rap tap tari. Onu biliyorsunuz mu arkadaş? Ya. İçeride mi? Ha, A V M'nin içine gireceğiz. Aa, A V M'nin içine ilk defa gireceğim. Nasıl yaptılar çok merak ediyorum. Bakalım, uf, karşı taraf ne güzel gözüküyor. Allah'ım şu oyunu seviyorum ya. Ben seviyorum ya bu ışıklı yaşamı. Dur oğlum, bir silah hemen çekme ya. Niye iki dakika süren var benim bu görev için? A V M çok güzel. O yıllarda A V M bu kadardı arkadaşlar işte. Bura değil mi?
I'll kick you in the ass for protection.
I run this town now. Me.
Ben yönetiyorum lan bu saatten sonra bu şehri. Gitmez oradan.
My livelihood destroyed.
Siktir git.
Vercetti, remember the name.
Şurayı da kır.
Dickhead!
Yalnız yarrağı yedik. Ben yanlışlıkla adamı vurdum ve şu anda sıçtığımızın resmi olabilir. Varmış, yine cam varmış burada.
Diğer cam nerede? Kırılmıyor ki o. Burada.
My store! My wonderful store!
Oğlum ben vurmamışım adamı ya. Lan yirmi yedi saniyede ben orayı nasıl kıracağım? Allah'ım süreyle yarışıyorum ya. on sekiz, on yedi. Geldim, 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 geldim. iki, üç, dört. Bura değildi deme. Ha, yo. Oğlum siz nereden girdiniz içeriye? Yine mi geliyor polis? Yalnız oyun bug'a girdi arkadaşlar galiba. Camı kırdım ama görev bitmedi. <clears throat>
Tommy, remember me?
Hello Sonny.
Hello, Sonny.
That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call.
Evet.
Don't you want to be friends no more?
Been busy trying to sort things out.
<laughs>
You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons. Busy taking over. Don't forget about us, Tommy. Because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Evet, yine Sunny aradı ve e, tabi biliyorsunuz bizim Sunny'ye borcumuz var. O borcu ödememiz gerektiğini söyledi. Şimdi ben şeyi söyleyecektim. Bak bu motorun sesi yine yok. Oyunun bug'larından birisi biliyorsunuz. Şunu söyleyecektim. İlk şeye gideceğim. Cortez'e gideceğim arkadaşlar. Hmm. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aa! Ya senin ananı avradını var ya. Oğlum o çarpmadan da düşme ya. G T A Türk'te şurayı satın alabiliyorduk. Hatırlıyor musunuz? O ne lan? Ha. Geldim kardeşim, göreve geldim. Görev beklemez. Cortez. Neredesin Cortez?
Circumstances force a hasty departure, amigo.
Aa, kalkıyorlar. Evet vallahi oyun.
The French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find some.
Teknolojilerini geri istiyormuş Fransızlar.
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth ten guns. <laughs>
Silaha ihtiyacın var mı diyor. Sen diyor dostum on silah bedelsin diyor. Doğru dedi. Abi hep bu yatım sürmek istemişimdir. Hep bu yatı sürmek istemişimdir yani. İşte bu görev. Bu görev çok zevkli arkadaşlar. Yani Vice City'nin beğendiğim görevlerinden. Gelmeyin lan. Çok kalabalık geliyorlar ya.